Ders 194. Geleceği Tanrı'nın ellerine teslim ediyorum. Bugünün dersi kurtuluşa doğru hızlı ve çok büyük bir adım daha atmanızı sağlar. Size kazandıracağım mesafe o kadar büyüktür ki sizi cennetin çok yakınına kadar getirecektir. Engeller arkanızda, niyetiniz önünüzde olacaktır. Artık ayaklarınız cennetin kapılarının önündeki çimenlere basacaktır. Tanrı'ya giden son adım da sessiz bir huzur içinde atılmak üzere. Cennet sizi selamlayacaktır. Burada onun son adımını atmasını bekliyoruz. Şimdi dünyanın bilincinden ne kadar hızlı bir şekilde uzaklaşıyoruz. Hedefimize ne kadar da çok yaklaşıyoruz. Ne kadar az yolumuz kaldı. Bugünün dersindeki düşünceyi kabul ederseniz tüm endişeleri, cehennem çukurlarını, karanlığı, depresyonu, suçluluk düşüncelerini ve suçluluğun getirdiği yıkımı tamamen aşarsınız. Bugünün dersindeki düşünceyi kabul ederseniz dünyayı esaret altında tuttuğunuz tüm zincirleri gevşetir ve kilitleri çözersiniz. Siz kurtuldunuz ve sizin de dünyaya verebileceğiniz hediye kurtuluştur. Aldığınızda verebilirsiniz. Hiçbir an içerisinde depresyon hissedemez, acı deneyimleyemez veya kayıp algılayamazsınız. Hiçbir an içerisinde kederleri tanrı yapıp tapamazsınız. Hiçbir an içerisinde ölüm mümkün değildir. Ve işte bu yüzden Tanrı'ya verilmiş, verilen ve verilecek olan her an üzüntüden, acıdan ve ölümün kendisinden kurtuluşumuzu ilan ettiğimiz zamandır. Geçmişiniz ve şu anda geleceğiniz de Tanrı'ya aittir. Onun için hepsi birdir ve bu yüzden sizin için de bir olmalıdır. Yine de içinde bulunduğunuz dünyada zaman ilerleyen bir düzlemde hareket ediyor gibi görünmektedir. Bu yüzden sizden zamanın işleyişini gerçekten anlamanız beklenmiyor. Sizden beklenen geleceği serbest bırakmanız ve Tanrı'nın ellerine teslim etmenizdir. Bunu yaptığınızda yaşayacağınız deneyimler size aslında geçmişi ve şimdiyi de onun ellerine bırakmış olduğunuzu gösterecek. Çünkü geçmiş artık sizi cezalandırmayacak ve gelecek korkusunun tamamı anlamsızlaşacak. Geleceği özgürleştirin. Çünkü geçmiş geçti. Şu an ise zamanın tüm illüzyonlarının acımasız, yıkıcı ve cezalandırıcı etkisinden sıyrılmış ve geçmişin acı, keder ve kayıpların etkilerinden kurtulmuştur. Böylece şu an zamanın esaretinden çıkarak illüzyonların ortadan kaldırılma sürecine dönüşür. Zamanın kölesi olan her an kutsal bir zamana dönüşerek Tanrı'nın evladının saklamaya çalıştığı ışığını ortaya çıkarır ve onunla dünyayı kutsar ve özgür bırakır. Şimdi Tanrı'nın evladı özgürdür ve kendiyle özgürleşen dünya ile kutsallığını paylaşmak için ışığını yansıtmaktadır. Bugünün dersinin gerçekten kurtuluş olduğunu kabul ederseniz, bu düşünceyi bilincinizin bir parçası haline getirmek için daha çok gayret göstermeye istekli olacaksınız. Bu düşünce Bu düşünce zihninizi yöneten düşünce haline geldiğinde, problemleri çözme yöntemi olarak ilk sıraya aldığında, kendinizi kandırdığınız her durumda ilk tepki olarak bunu kullandığınızda öğrendiğiniz şeyi tüm dünyaya öğretirsiniz. Her şeyde kurtuluşu gördüğünüz zaman dünyada kurtarılıyor olduğunu algılamaya başlayacak. Geleceği Tanrı'nın sevgi dolu ellerine bırakan kişi nasıl endişe duyabilir? Ona ne acı verebilir? Neyi bir kayıp olarak görebilir? Korkabileceği ne var? Sevginin dışında neyi algılayabilir? Geleceğin getireceği acılardan korkmayı bırakan şu anda huzuru bulur ve onun güvenliği asla tehdit altında olamaz. Algısının hatalı olduğunu görse bile her zaman düzeltileceğinden emindir. Kendini her kandırdığında yeniden seçim yapmakta her zaman özgürdür. Hata yaptığında zihnini değiştirmekte her zaman özgürdür. Bu yüzden geleceği Tanrı'nın ellerine bırakın. Çünkü bunu yaparak onun hatırasını zihninize geri çağırıyorsunuz. O hata ve kötülük gören algınızla düşündüğünüz her şeyi sevginin hakikatiyle değiştirecektir. Siz bunu yaptığınızda dünyanın bir şey kazanmayacağını mı düşünüyorsunuz? Yaşayan her canlının iyileşmiş algıyla size cevap vermeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Kendini Tanrı'ya bırakan sonsuz güvenliği ve huzuru deneyimleyeceği için tüm dünyayı da Tanrı'nın ellerine bırakmış olacaktır. Kendi illüzyonlarını bir kenara bırakırken dünyanın tüm hasta yanılgılarını da bırakmış olur ve huzuru hem kendine hem dünyaya sunar. Şimdi gerçekten kurtarılıyoruz. Böylece Tanrı'nın ellerinde sorunsuz bir şekilde var oluruz. Olan her şeyin sadece hayrımıza olduğundan eminiz. Bunu zaman zaman unutsak da hemen bize hatırlatılacaktır. Bağışlamayan bir düşüncenin zihninize girmesine izin verirseniz bile bu kısa zamanda sevginin yansımasına dönüştürülecektir. Eğer bağışlamayıp saldırı girişiminde bulunursak huzurumuzu koruyan ona başvurduğumuz anda o kendimizi kandırıp kandırmama seçimini bize yeniden sunacak. Artık dünya düşmanımız değildir çünkü biz ona dost olmayı seçiyoruz.